Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Warrior'ımızın ilk farm videosuyla beraberiz. Arkadaşlar size bahsetmiştim e, Warrior'ımı tanıtırken e, nasıl video çekeceğimi. Warrior'la beraber tekli slot e, farmı çekmeyeceğim. Yani gidip e, uyduruyorum Half, e, Troll, Kurendoro yapmayacağım bir saat boyunca. Gideceğim arkadaşlar, günlük farm yapacağım. E, bunu sabah J R'siyle başlatmış olduk. E, iki yüz tıkladım, gireceğim J R'ye. Sabah J R'den sonra Troll slotuna geçeceğim. E, Troll'de çok güzel e, farm yaptığımı düşünüyorum. Warrior'la beraber çok da harcamam olmuyor taş haricinde. Mana potum hiç gitmiyor. E, canı da zaten E P Booster toparlıyor derken bir baskın olmadığı sürece çok da güzel farm yapılıyor. E, onun dışında e, saat on iki bire kadar farm yapacağım J R'den sonra. Yaklaşık olarak hedefim arkadaşlar yüz elli tane T S, yüz elli tane Magic Hammer olacak. Bakın iki saat boyunca e, bu, bu shell'leri aldım. E, yaklaşık yetmiş tane T S aldım. E, elli tane falan da Magic Hammer aldım. iki, iki buçuk saatte gayet güzel droplar. Eğer bir sıkıntı çıkarsa slotta hemen ağaçlara kayacağız. Ağaçlarda çok e, uğraş, uğraştırırlarsa bizi döneceğiz, Draki yapacağız. E, onlar bitecek. Dinleneceğiz abi. Ondan sonra akşam vakti F T, J R, e, yeni klanımıza girdik. Goodbye klanı. Gerçekten iyi insanların olduğu bir klan. Klanımız bahçe dönüyor. E, dün akşam bir boşluk vardı. Birinin işi çıkmıştı. Onun yerine ben geçmiştim. E, beraber farm yaptık. Bahçe farm olursa onu kayda alacağım. E, gece F T'si ile beraber kaydı bitireceğim. Yani tüm farmı bit-, bitirmiş olacağım. E, güzel bir gün geçirmek istiyorum. İlk videoya özel olarak, e, çabalayacağım. E, uyumadım arkadaşlar. E, uykusuzum, e, ama yine de farmda durmak yok. Gece beşten beridir farm yapıyorum dediğim gibi. yediye kadar farm yaptım. Şimdi biraz dinlenip J R'ye tıkladım. E, bu J R'yi kazanıp on ikiye kadar farm yapmak istiyorum. Arkadaşlar J R sonunda ve ardından hızlandırılmış videoda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim.
Whispers in my mind are slowly drifting by. All the poems I wrote for you, they made me blind, they made me lie. Heard you in the rain, will you Always be there. The last thing you said. Sorry if it's too late.
Arkadaşlar arkadaşla konuştuk. Kendisi bir saat takılacağım dedi burada. Sözleştik. Ben geçeceğim ondan sonra buraya. K S atmak istemedim. Dün gece de ben ona bırakmıştım burayı. Bu şekilde buraya döneceğiz. Arkadaştan sonra ben geçeceğim. O bir saati ben ee, Drakilere girerek değerlendirmek istiyorum. Şimdi Drakilere geçeceğim. Bir saat sonra da dolana dolana buraya geleceğim. Trollü keseceğim arkadaşlar. İyi seyirler derim.
Heard you in the rain. Will you always be there? The last thing you said. Sorry if it's too late.
Arkadaşlar trolle geldik. E, Drakilere girdik. Draki'den bir tane weapon break alabildik. E, emanet bıraktığımız arkadaşın yerine tanıdığımız başka bir abimiz geldi. Emre abiyle konuştum şimdi. E, bir saatte kırk dört T S on dört tane Magic Hammer kasmış. Allah bereket versin. Şimdi ben de videoya başlıyorum. Saat dokuz buçuk, üç dört saat burada takılacağım. E, darlamalarla birlikte bakalım neler kasacağız, neler edeceğiz. İyi seyirler derim arkadaşlar.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it up.
Arkadaşlar e, tekrardan merhabalar. Yarım saat boyunca e, bahçe döndük. E, F T J R arasında on emlik bir pay aldık. Allah bereket versin. Yarım saatte on em trole ruhumuzu sattık. Dünyanın farmını yapmak için. Bakalım şimdi J R'ye gireceğiz. yüz tane T S, kırk tane Magic Hammer, e, on üç M nakit. Ardından e, bir tane Weapon Breaker vardı. Abim onu yediye bastığını söyledi ben uyurken. Hemen bakalım ona da. Harbiden basmış. yediye basmış. dört tanesini sabah aldık. Bir tanesini ve bir tanesini de sabah aldık. Onu da alayım üstüme ben. J R'den sonra bahçe döner miyiz bilmiyorum. Şimdi ekibin ne yapacağını tam olarak bilmiyorum. Ama duruma göre onu da eklerim videoya. Birazdan J R'ye gireceğim. İnşallah kazanırız. Ee, iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar J R'yi kaybettik. Yapacak bir şey yok. Ee, olursa e, bahçe yapacağız. Oradan gelen parayla beraber en son ben size bir hesap yapacağım. İyi seyirler dilerim.
Turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Günün sonuna geldik. Şu anda farmımızı tümüyle bitirdik. Arkadaşlar gün boyu ne yaptık? Hemen bunları hızlıca konuşalım. Ardından sizlere bir çıtır P K izletmek istiyorum. Bol'da birazcık boss kovaladık. Bahçede farm yaparken derken biraz da P K attık. En son onu koymak istiyorum. Arkadaşlar sabah J R'siyle başladık. dört silver, bir blue ve, e, bir black gem aldık. Ardından, e, Draki'lere girdik. Bir tane Weapon Breaker aldık. Bunu abim yediye atmış. Eline sağlık. Artı yedi Weapon Breaker'ı basmış. Ardından Troll Sultan'a gittik. dört saat troll kestik arkadaşlar. Videonun başında yüz elli görmek istiyorum dedim ama gerçekten, e, K S ile birlikte, e, biraz da benim uyumamamdan dolayı ben daha fazla duramadım, e, slotta ve dört saat boyunca yüz tane T S kırk tane Magic Hammer kastık. O aralıkta, e, shell'ler düşürdük. Şöyle bakınca bir on iki tane yaklaşık shell vardı üzerimde. Onlardan da üçer tane aldım üzer-, üzerime düşen. Tam hatırlamıyorum, e, şeylerini ama üçer tane diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa siz zaten göreceksiniz hızlandırılmış yerde. Ardından beş yüz otuz tane mana potu kastık. Akşama geldik sonra ben uyudum. Akşam vakti ben F T'yi kaçırdım. E, J R'yi kaybettik. Direkt, e, dört tane silver, e, dört tane black geldi üzerime. E, sanırım bir black geldi. Ya bilmiyorum, bu yanlış da olabilir ya. Ben bunu üzerinde bir anda bu kadar black vardı. Hadi fark etmez. üç black olsun. Hatırlamıyorum şu anda. Üzerimde olanı söylüyorum. Gördüğümü, hatırladığımı söylüyorum. E, F T ile J R arasında yarım saat bahçe yaptık. yedi atakır. on empire oradan aldık. Çok güzel drop aldık. E, J R'den sonra da, e, bir buçuk saate yakın, bir buçuk iki saat arası bir bahçe daha yaptık. otuz M de oradan aldık. kırk beş M nakit para kastık bahçede. Arkadaşlar harcamalara en son geleceğim. Bayağı bir mana potu harcadım bahçede. E, P K'da da bayağı bir mana potu gitti. Hemen hızlıca hesap makinesinden hesap ediyorum. Silver'ları dört M diyeceğim. kırk beş, Artı kırk beş M artı diyorum. dört çarpı dört bin on altı yapacak zaten. Artı. Burası altmış bir M yaptı. Blue'ya iki M diyeceğim. Fiyatlarını bilmiyorum. iki bin artı. Bileklere kaç diyelim arkadaşlar? beş yüz K'dan hesaplayalım. Hiç bilmiyorum piyasayı. E, üç tane hesaplayayım. bir buçuk diyelim. bin beş yüz artı. Weapon Breaker'ın piyasasını bilmiyorum. Herhalde on üç buçuk M vardır. on üç buçuk diyelim. on üç buçuk diyemedim. on üç buçuk artı yetmiş sekiz M etti burası. T S'lerin seli yüz yetmiş K, buyu yüz altmış beş K'ydı en son bıraktığımda. yüz yetmişten hesaplayacağım. yüz çarpı e, yüz yetmiş artı dedik. doksan beş M oldu. kırk tane Magic Hammer'ımız var. kırk çarpı bunların seli iki yüz yirmiden sayacağım. iki yüz yirmi dedim. Artı dedik. yüz üç M yaptı. beş, beş K'dan hesaplayacağım potları. beş yüz otuz çarpı beş artı dedik. Refined Gemstone'lar da üç yüz beş yüz ediyor. Onların bir önemi yok. Arkadaşlar toplamda yüz altı M kasmışız. Yani bir G B'den fazla para kastık bugün. Ne kadar oldu peki? Kaç saatte yaptık bunu? Sabah J R'sinden itibaren, e, Draki ile beraber sabah yedi buçuk sekizden hesap edelim. Saat sekizde başladık dersek ben bire kadar farm yaptım. Yani ortalama beş saate yakın farm orada döndü. Gece uyandık. Geceden kastım, e, ondan sonra kalktık. F T vakti. E, o yarım saatte bir farm yaptık. Hadi beş buçuk saat olsun. iki saatte, e, bahçede geçirmiş olalım farm adına. yedi buçuk saatte yüz altı M para kastık. Bunun P K'sı da var. O su bu su derken vaktimizi güzel geçirdik. Arkadaşlar günümüz böyle geçti. Warrior'ımız, e, gerçekten güzel farm yapabiliyor. Sağ olsun klan arkadaşlarımız bizi yalnız bırakmıyorlar. Bize destek veriyorlar. Biz de onlarla beraber farm yapıyoruz. E, videomuz bu kadar arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna, e, sekiz ve sekiz attık. Tabii çok da adil olmadı onlar açısından ama yine de V S attık. P K döndü. Boss kestik. Onları ekleyeceğim. Hem klan üyelerimizin izlemesi adına, görmesi adına hem de sizin izlemeniz adına o kısmı koyacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yani Raul burada.
Arıyorlar. Çık önden. Önden çık. Nerede o bunlar? Ha şuradalar. Tamam.
Arkanda chips var ha.
Körüm var abi.
Birlediğim adamı gör kanka.
Körler.
Birlediğim adamı gör. Çık bana doğru. W R yap kanka bana doğru. Bana doğru W R yap. Birlediğim adama koş şimdi.
Jason C C arındırıyor.
Birlediğim adama koş şimdi. Birlediğim adama koş şimdi. Ortaya hazır. Ortaya hazır. Vur.
Bir on aldım ben.
Vur. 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 Aldım ben onu.
Gel şimdi hemen. Gel şimdi hemen. Birlediğim mage'e koş. Birlediğim mage'e koş. Birlediğim mage'e koş. Koş kanka birlediğim mage'e. Devam et ona. Devam et ona. Devam et ona. Birlediğime dönmek için hazır.
Link yok.
Birlediğimi dönmek için hazır. Dön arkandaki birlediğime. Birlediğime dön. Dön. Devam et ona. İçinde kalanı kes. Kes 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 kes. Ne oldu oğlum? Dağıldı bunlar.
Aşağı düştüler abi.
Aşağı düştüler.
Devam et aşağı doğru o zaman. Senti'yi boş ver. Oho, millet, milletin içine soktular bizi. Yürü devam et dümdüz. V S alanına çekiyorlar bizi.
İyi değil mi?
Koş birlediğime kanka. Koş birlediğime. Kes hemen onu. Kes hemen onu. Kanka beni oynat bir tur.
Sağdayız abi.
Beni oynat bir tur.
Aldım abi.
Aldım ben tekni. Aldım ben tekni.
Aldım şimdi seni.
Tamam. Devam et. Birliği bırakma kanka.
Aldım ben ben. Aldım ben ben. Sen bırak onu.
Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Çok güzel. İçindeki tamam koş birliğe doğru koş kanka. Parti başkanına hazır. Parti başkanına hazır. Birledim bak. Dön parti başkanına.
Yere vurulacak. Aldım ben C C'ni.
Dön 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 parti başkanına.
Aldım peşine bir on.
Vurduramaz. Vurduramaz. Hazır. Ortaya hazır. Ortaya hazır.
Aldım, alamıyorum.
Ortaya hazır.
Elimi düşürüyorlar.
Ortaya hazır.
Aldım aldım.
Şimdi vur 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 vur.
Aldım.
Sen alacaksın bak. İçinde Rose var. Kes birlediğim adam. Birlediğim adam. Kes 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 içinde. Birlediğim birlediğim birlediğim. Çabuk kes.
Aldım ben de.
Çabuk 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 çabuk. Dön şimdi küçülmüş küçülmüş parti başkanı parti başkanı parti başkanı. Bırak önündeki parti başkanı parti başkanı. Bırak ya da ya şey varıyor dön varıyor dön.
Tamam.
Tamam.
Tamam bekle kanka bak. C C'yi öldürdüğümüzde seksen kürünü basarsın tamam.
Tamam, söyle ama bana kanka. Ben on belki tarafı yok oldu.
Söyleyeceğim.
Kanka kafa silin bir tur.
Tamam birlediğime koş. Koş birlediğime. Koş birlediğime. Koş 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 kanka.
Bak bana fake atıyor bak.
Koş birlediğime. Devam et kanka birlediğime.
Körler abi.
Devam et birlediğime kanka.
Ben de körüm.
Biz de kör.
Ö, önemli değil.
Iki.
Koş kanka birlediğime koş.
Ben bir on
Scream, Scream.
Ortaya hazır.
aldım.
Ortaya hazır. Kanka birlediğime dön.
Ben bir on aldım. Aldım ben de. Aldım ben de.
Bak içinde Arven. Savage'in yanında. Dön birlediğime.
Aha Angel attılar.
Dön birlediğime. Ortaya hazır. Ortaya hazır.
Onun yok.
Şimdi vur. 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 Vur.
Onun yok.
Ölecekler.
Ölüyorum.
Ölecekler. Ölecekler. Vur. Koş şimdi parti başkanına.
Aldım Emre.
Parti başkanına koş. Parti başkanına koş. Birlediğim bak. Birlediğim parti başkanına koş. Koş kanka. Oğlum biz bunları çok fena ezeriz ha. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Geliyor.
Devam et. Öndeki varıyorlardan devam et kanka. Devam et öndeki varıyorlardan. Birlediğim, birlediğime koş. Birlediğime koş. Birlediğime koş. Kes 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 kes. Seri kes seri kes seri kes. Kes kanka onu.
Yok bunlar ekmeğimiz, ekmek bunlar dişimiz değil abi.
Kes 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 işini kes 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 kes. Bu kadar oğlum.
Yok, bunlar çok basit oldu.
yirmi üç saniye. yirmi üç saniye patates. Hadi bak. Gel şimdi benimle.
seksen C C'si on.
Bizim de incirimiz var da basmıyoruz.
Kanka item çocuklar bak ama ama dinle bak. Çocuklarda okçu var.
Hı.
İtem de çok yok. Saju orada beklemeyin, geri gelin. Beyler bu sefer Atakır kesmeye oynuyoruz. Kimsenin kafası karışmasın, tamam mı? Sakin olun.
Okey.
Önce bak parti başkanına vuruyormuş gibi yap. Ondan sonra bir küçülen varıyor koşacaksın. Koş kanka peşine doğru.
Okey.
Önce parti başkanına koşuyormuş gibi yap.
Koş kanka.
Parti başkanı bir iki tane vurdu.
Bir, birliğe şimdi dön. Dön birliğe. Dön birliğe. Seri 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 bak.
Hayır,
Magisi.
Dön şimdi arkasındaki Tobes var kanka. Devam et. Çık geri, çık geri, çık geri.
on kanka on aldım.
Aldım ben, aldım ben, onu aldım ben onu kanka.
on aldım. Tamam ben C C'ye döndüm seri o zaman.
Arkaya doğru şimdi vur, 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 vur. Dön şimdi parti başkanına. Parti başkanına dön.
Ben bir on aldım.
Parti başkanına dön. Parti başkanına dön. Nereye gitti oğlum bu parti başkanı? Dön, içinde Rauz var.
Burada burada. Ben ben de ben de.
Okçu, okçu. Dön, dön, dön.
Onum yok. Onum yok.
Okçuya.
Desat çık.
Aldım ondan.
Parti başkanı öldü.
Tamam dön, okçuya dön, okçuya dön. İçinde Rauz, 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 Rauz.
Ben bir onda devam
Dön şimdi Blessed var yok. Bak önünde. Kaçıyor kanka. Geriye doğru kaçıyor. Desi yok, desi yok, desi yok kanka. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Seviş tekini aldım.
Öldüm.
Gel şimdi Power et my mini öküz. Devam et. Vur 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 Power et mini, mini öküz. Kes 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 kes. İçinde şey var. E, M R Mami var.
Öldüm.
Kes kanka. M R Mami, M R Mami, M R Mami bak. Arkaya doğru kaçtı. Arkaya doğru kaçtı.
Öldüm.
Gel desatlı yerle vur. İki skill vur ölecek. Devam et. M R Mami'ye devam et kanka. M R Mami'ye devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et kanka. Kes artık şu M R Mami'yi.
Tekten aldım ben seni.
Ortaya hazır. Ortaya hazır. Şimdi vur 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 vur.
Bir on aldım ben. Yine icra attı bunlar.
Ortada ortada Todes var bak kanka. Todes. Küçülmüş var yok. Birlediğim. Kes. Kes birlediğim, birlediğim, birlediğim.
on aldım ben. on aldım ben.
Kes. Seri kes, seri kes. Birlediğim. Bak desatlı yerde öldü.
Slide'deyim. C C'ye döndüm.
Havada öldü.
Ee, The Blessed, The Blessed var kanka. The Blessed. Önümde, hemen önümde, hemen önümde. Çabuk, çabuk gör, çabuk gör, çabuk gör, çabuk gör, çabuk gör, çabuk gör.
C C'nizi aldım. C C'nizi aldım.
The Blessed. Arkanda, arkanda bak ne sattı?
Peşine bir on aldım.
Yanlış yere attı dese. Devam et ona. The Blessed.
Öldü.
Dön şimdi arkanda Rauz var kanka. Okçu kes. Rauz, Rauz sağında, sağında, sağında. Ağacın dibinde kanka şu anda. Ağacın dibinde. Ağacın dibinde. Dön bırak.
Tamam.
At bana des, at bana des. Nereye gitti lan bunlar? Dön
Ses attım.
Tamam attılar.
geri kanka.
Tamam attılar.
Koş kanka kafalarına doğru. Koş kafalarına doğru. Koş. Savage'in Savage'in kafasına doğru toplan. Şimdi vur, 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 vur.
Aldım ben bir on.
Kör,
Aldım ben bir on.
Aldım ben onu.
körüz.
C C aldım.
Tamam.
Olmadı bu sefer.
Ee, bana doğru
Benim
Savage'in teklisini aldım.
W R yap.
Aldım Savage teklisi.
Bana doğru W R yap.
Aldım Savage yaptım.
Ben rezildim onu. Parti başkanına git kanka. Parti başkanına git. Seri. Dön arkanda.
Beni tekletiyor kanka ya. Beni oynatabilir misin?
Birlediğim adama gel. Seri birlediğim adama gel.
Yattım ben de.
Birlediğim adama gel. Gel bana doğru. Gel bana doğru. Bana doğru çık.
Kalktım. Çek beni. Çek beni.
Kalkanları tak.
Çek beni. Çek beni.
Kalkanları tak. Bana doğru gel. Çok güzel. Gel gel bana doğru gel.
Aldım ben bir on.
Bir tur bana doğru gel. Kanka parti başı şimdi birlediğim adama koş kanka. Birlediğim adama koş.
C C'nizi aldım. C C'nizi aldım.
Birlediğim adama koş. Birlediğim adama koş.
Ah okçu şimdi ananı ya.
Arkaya çektiler. Birlediğim adama koş.
Kanka. Bana oynatıyor.
Ya, yanlış yapıyorsun şu anda. Birlediğim adama koş kanka.
Çek beni.
Birlediğim adama koş. Sacuk. Dikkat edin kanka. Kılıçları silin beyler.
Tamam.
Kadir beni bir tur oynat kanka. Öleceğim yoksa.
Ben onu aldım. C C'ni aldım. Onu aldım.
Flight'tayım şu anda. Tamam. Çık bana doğru geri.
Kadir kalktım kanka.
Bana doğru geri çık. Seri çık. Seri çık. Seri çık. Parti başkanına koş kanka. Parti başkanına koş. Parti başkanına koş.
Kanka bana oynatıyor ya. Bu geri zekalı ya.
Koş koş koş. Ya bana oynatıyor deme. Bendelerde ben senin onu alırım böyle, tamam mı? Kafana doğru şeyin diye bas. Bas. Parti başkanına hazır.
Gene bendiler. Gene bendiler.
Bana canı yüzde yirmi kaldığında değil, yüzde elli olduğunda söyle. Aldım ben senin körünü.
Yine bendiler.
Kendin olmaz. Kendin olmaz. Aldım ben senin onu da.
Adamsın.
Gel şimdi benim kapıma doğru.
Adamsın.
Parti başkanına devam et kanka. Birlediğime devam et. Koş koş. Birledi. O yere vuran bizdense var ya çok kötü olur.
C C almam lazım.
Şimdi vur vur
Onlardan
C C aldım. Onu aldım.
vur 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 vur.
Onu aldım. Onu aldım. Onu aldım. C C bir daha aldım.
Çık şimdi yukarı doğru çık. Yukarı doğru çık. Bendeler.
Tekini aldım ben size. Tekini aldım. Aldım tekini.
Çok güzelsin.
C C'ni de aldım.
Tamam ben Bak, birlediğim adamı koş.
Şimdi bendeler kanka. Bir on aldım ben peşine.
Birlediğim adama koş. Seri koş. Birlediğim adam. Birlediğim adam. Koş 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 koş.
Öldü.
Ortaya hazır. Ortaya hazır. Ortaya hazır. Şimdi vur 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 vur. Aldım ben o. C C gelsin kanka.
Gelsin artık.
Geldi.
Tamam. Birlediğim adama doğru koş kanka. Bir tur meşlerine doğru koş. Meşlerine doğru koş. Meşlerine doğru koş. Çabuk devam et.
Tekini aldım ben seni Kadir.
Vur vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Tamam. Şimdi parti başkanına koş. Küçülmüş parti.
Ben bir on aldım. C C'ye dönüyorum peşine.
Aldım ben aldım ben aldım ben. Parti başkanına koş kanka. Parti başkanına devam et. Parti başkanına devam et kanka. Devam et parti başkanına. Parti başkanına devam et. Devam et. Arkana hazır. Şimdi vur. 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 Aldım ben onu. C C gelsin. Kafamdaki okçu kes. Seri kes. Seri kes. Bak kafamdaki okçu. Sağa doğru gidiyor. Sağa doğru gidiyor.
Ne yaptılar lan?
Rauz, Rauz, Rauz. Kes kes kes. Gel şimdi kafamdaki The Blessed var. The Blessed. Bak des attığı yerde. Koş en arkada. Des attığı yerde. Kafana doğru hazır. Şimdi vur. Vur kanka. Vur vur vur. Parti başkanına dön. Dön parti başkanına. Seri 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 kes. Sağ, sola çekti bak. Sola çekti. Gel gör beni. Power et beni öküz. Power power power. İçimde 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 bak gel. Geri dön geri dön geri dön. Power et power et power et. Kanka devam et. Ondan sonra The Blessed dön. The Blessed dön. The Blessed. İçinde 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 içinde.
Öldü.
Mage'in Mage'in kafasına doğru gel. Arkasında Tobles var. Tobles. Kes Tobles. Tobles. Kes Tobles. Seri aldım ben.
Aldım ben seni tekini kanka.
Dön şimdi parti başkanına. Bildiğin parti başkanına dön. Seri kes. Seri kes. Gel buraya kanka.
Kim gitti?
Yok.
Bunlar pes etti. Kes kes kardeşim. Seri gel, seri gel. Koş koş koş. Varıyorlar, geç öne, geç öne. Sola gideceğiz, sola gideceğiz, sola gideceğiz.
S C'ye basın beyler.
Basılı.
Sola gideceğiz. Lesat'a, Lesat'a doğru koşun kanka.
Lesat boşta gibi.
Giderken birlediğim adama vura vura Lesat'a git. Ortaya hazır. Onun kafasına doğru vur. Vur bir tur yere. Aldım ben bir on. Aldım ben bir on. Çık geri doğru şimdi.
Alamadım.
Çık geri doğru.
Oo, ya.
Çık geri doğru. Çık geri doğru.
Alamıyorum, alanı çektik kanka.
Çık geri doğru. Çık gel bana doğru şimdi. Sollu gel, sollu gel. Seri gel, seri gel, seri gel.
Raxon yarı abi ama.
Bir pinkle bana doğru gelir mi acaba? Tamam gel şimdi.
Pink dedim de gelmedi.
Bak bekle şurada gel, iç içe kal burada bir. Bir tur bir de orada iç içe kal. Destlerini boş harcama. Tamam Raxon'un altında bak smash var bir tane.
<clears throat>
Koş iç içine doğru. Smash'lara koş içine doğru. Şimdi diye vur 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 vur. Dön şimdi Raxon'a. Dön Raxon'a. Dön Raxon'a.
Adam iki dokuz yüz yedi bu arada ha.
Kanka des, desleriniz bende olsun.
Geliyorlar kanka.
Tamam desleriniz bende olsun.
Ben bir on bıraktım.
Des hazır. Des hazır. At des at des at des at des.
C C aldım.
Atmadı ya. Kit yedim abi.
Ki ben de kilitledim ama attı.
Abi ya. Ben de.
Bekle. Raxon kimde kaldı lan?
Ee, biz de bakayım ya bir yanlarına gideyim mi?
Bizde.
Bizde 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 koşuyorum.
Git bakalım kanka. Al al kutuyu. Attım sabah oraya doğru.
Kalkın taktım. Kalkın taktım.
Attım oraya doğru tor.
Kür lazım.
Aldım bir on.
Kirsten oldu.
Çık geri.
Altım da desin çıktım abi.
Çık geri. Gel bana doğru şimdi. Hadi bakayım. Smash öyle olmaz. Böyle olur koçum. Hadi bak.
Yat aşağı.
<laughs>
Ha, öyle olmaz. O iş böyle olur. Hadi bak.
Emziğim bende yavrum.